Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün pazar gününden böyle güzelliklerle videomun açılışını yapayım. Bakın bunları dün akşam ayırdım arkadaşlar. Bayağı bir geç saatte uyudum. İnanın o kadar çok kök ayrımı yaptım. Ayırdığım önceden isteyen arkadaşlara, çiçek dostlarıma ayırdım. İstemişlerdi. Onları ayarladım. Anca bugün video çekebiliyorum. Şöyle bakın. Bunlar da şöyle elimde olanlar. Yani gruptaki çiçek dostlarım daha önceden onlar gördükleri için video çekmeden arkadaşlar her ayrım yaptığımda mutlaka gruptan paylaşım yapıyorum. Böyle çiçek dostlarım da isteyince tabii ki şöyle elimde kalanlar bunlar. Bundan daha önce almışlardı. Şöyle çınar yapraklı. Bakın şöyle göstereyim. Bunları da ayırdım. Böyle arkadaşlar. Bundan 3 tane var bu şekilde. Bakın çok güzel. Tomurcuklu. Şöyle şurada var arkadaşlar. Bu da bayağı bir büyük. Böyle büyük saksıya geçirdim. Ve aldığınız zaman saksı değişimi yapmanıza hiç gerek yok. Yani bardakta olanları bir süre yine bardakta olabilir. Ama istiyorsanız saksıya da alabilirsiniz. Saksım yetmedi. Maalesef kalmadı. En son ayırdıklarımı da bardaklara geçirdim. Böyle bunlar var. Şu büyük boyda arkadaşlar. Bu 170. Şunlar 150. Şöyle bakın çok güzel. Ve son bunlar arkadaşlar. Hani bilmiyorum gelir mi olur mu? Şu anda yok. İkişer tane vardı. Aldım. Şu farklı. Şunu göstereyim. Bakın bu da özel tür. Bunun da yaprağı çok güzel böyle. Böyle fırfırlı bu arkadaşlar. Bu şekilde. Bundan bu aynı değil. Zaten şöyle baktığımızda aradaki farkı görürsünüz. Aglonemalardan arkadaşlar birkaç çeşit almıştım ama maalesef eksik geldi.
Şöyle bakın, bu türden geldi. Şöyle telefonumdan ne kadar iyi gösterebilirim. Şöyle yaprak deseni böyle, gövdesi beyaz. Bu da koleksiyonluk bir tür aglonema arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın bu var. Bu yeni gelenlerden. Bunun da yaprağı gerçekten muhteşem. Çok güzel. Bunları kök ayrımı yaptım. Şöyle saksılara. Bunları da yeni toprakları bu şekilde saksılarda. Bunların da saksı değişimi yapmanıza hiç gerek yok. Bunlar 200 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani kaçırmayın. Gerçekten çok güzel formdalar. Şöyle 4 tane var şu an elimde. Şöyle bakın 200 TL'den satışım var. Bu da arkadaşlar çok köklü geldi. O yüzden biliyorsunuz bundan aslında daha önceden 2-3 kişiye arkadaşlara satmıştım. Onları da biliyorum zaten ama şöyle baktığınız zaman bazı arkadaşlar diyor bende var ama bundan ben kimseye satışını yapmadım. Yani şöyle ilk defa diyeyim, bir iki arkadaş hariç. Çünkü pahalı bir tür olduğu için, ama bu sefer kök ayrımı yaparken arkadaşlar öncekiler 2 köklü gelmişti. Bunlar 4 köklü geldiği için o yüzden bunların fiyatları daha uygun olacak. 150 TL'den satışım olacak. Yani kaçırmayın, gerçekten çok pahalı bir tür. Hani 4 köklü olduğu için bu fiyattan verebiliyorum. 2 köklü olmuş olsaydı 300'den verecektim ben bunu. Saksım olmadığı için mecbur şöyle bardakları aldım ve çok güzel kökleri var hepsinin. Yani gerçekten kaçırmayın derim arkadaşlar. Hepsinin yaprağı farklı. Şöyle dikkat ederseniz bu da 150. Bunu da göstereyim. Şöyle bakın. Bu saksılardan sipariş verdim. Saksı yetmedi maalesef. O yüzden şöyle bunları da bardak içine aldım. Siz saksıya geçirebilirsiniz bardakta olan çiçekleri. Şöyle bakın. Mesela bununla bu aynı değil arkadaşlar. İkisi de farklı tür. Şöyle göstereyim. Yani çok farklı yaprakları. Şöyle yan yana koyunca tabii telefon ne kadar gösterirse artık odaklamıyor. Bir saniye.
Şöyle arkadaşlar. İkisi de farklı tür. Bundan da daha önceden aslında çok bir satışım olmamıştı. İsteyen arkadaşlar da vardı. Dediğim gibi kaçırmayın. Ve rafımdakiyle bunu ben çok benzettim. Aslında aynı değillermiş. Onu da göstereceğim. Çok dikkat ettiğimde aradaki farkı buldum <laughs> arkadaşlar. Onu göstereceğim size. Bakın. Ne kadar çok benziyorlar. Ama aynı değil. Şöyle göstereyim.
Buraya.
Bunun orta deseni açık renk. Bunun koyu renk arkadaşlar. Bunun kenarları açık renk. Bunun kenarları koyu renk. Şöyle bakın. Ama çok benziyor birbirine. Şöyle. Bu şekilde. Bu da benim rafımdakinden aynısından. Bu farklı arkadaşlar. Çok güzelmiş. Yaprakları o kadar güzel parlak ki. Böyle. Böyle arkadaşlar, gerçekten kaçırmayın derim.
Ama bu çok acı.
Şöyle doğa çiçekleri var elimde, 100 ve 130.
Başka
Şöyle melek kanatları var.
abi
Bunlar acaba susadı mı, yok susamamış.
o bir mavi çiçeği.
Şöyle pembe.
Bak burada çiçek.
Burada aglonemalarım var. 200. Şöyle Pink Prenses. Şöyle koleksiyonluk türlerim var. Soran arkadaşlar oldu. Bakalım isteyen arkadaşlar olursa isteğe göre tekrar sipariş veririm.
O kadar.
Tabii ki kaldıysa. Şöyle bunlar 150, bu da 150 bunlar. Çok güzel yaprağı ama yani videoda çok iyi net belli olmuyor.
Birazcık.
Burada mücevher orkidelerim var. Şöyle bakın. Bunlar da çok güzel. Bundan bir tane satışını yaptım. Ödemesi de geldi. Kargo hazırlığı yapacağım.
Duruyorum.
Yine isteyen arkadaşlar da vardı. O kadar çok kafam karıştı ki dün akşam kim ne istemişti. İnanın bir anda unuttum. Artık WhatsApp'tan bakıyorum kim ne istemişti diye. Ayırdım çoğunu zaten. Şöyle rafları ayırdım arkadaşlar. Bu şekilde bunları ayırdım.
Kapatıyoruz.
Diğer odada da var. Buraya tabii ki sığmayınca çocukların odasına götürdüm.
Evet. Bu da bana yakınlar gelmesi. Bunlar gelmiyorlar mı?
Şöyle
Yiyorlar.
bundan isteyen arkadaş oldu. Bakacağım onlara da. Bana dönüş yaparsanız arkadaşlar ona göre ayarlayacağım. Tekrardan ayıracağım. Bunlar 130. Bunlar 150. Bunlar 200 arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Hepsinin gerçekten kendine göre bir güzelliği var. Yapraklarının o kadar güzel ki parlak parlak bunun yaprakları. Bu da böyle kenarları çilli. Çok tatlı bir pembe rengi var. Bunun şu kısmı şöyle kırmızı bunun. Bunların hepsi aglonema arkadaşlar. Bundan da gelecekti. Unutmuşlar maalesef. Bir dahaki sefere isteyenler varsa bundan gelecek 3 tane. Şöyle arkadaşlar buradan daha iyi görünüyor. Pembe yapraklı. 80 TL bunun fiyatı. Şöyle göstereyim. Bunlar ayırdıklarım. Şundan gelecek. Gelmedi. <clears throat> Ellerinde çok köklü yokmuş. O yüzden bekleyeceğim. Kızım da çoğalıyor arkadaşlar. Bakın. Bunun da yaprakları muhteşem. Çok güzel bir tür. Bundan da çok satışım olmuştu. İnşallah tekrar gelirse alacağım. Bugünlük videom da bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Eklemek istediğiniz bir şey olursa arkadaşlar eklerim, fiyat da verdim. Bunların devamı var. Şimdilik hani masa üzerinde yer olmadığı için bu kadar kök ayrımı yaptım ve saksım yok. Saksı geldiği zaman yine tekrar bu türden kök ayrımı yapacağım. Bunlardan da arkadaşlar şöyle bakın. Gerçekten kaçırmayın derim. Dediğim gibi bu koleksiyonluk bir tür. Şöyle tamamen çok köklü bunlar. Şu şekilde gayet güzeller. Bu da 200.
Şunları da ayırdım. Çiçek dostlarıma şu var arkadaşlar. Şu satışta. Bakın şu. Bayağı bir büyük. Şöyle dua çiçekleri var. 120. Böyle bugünlük de böyle olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.